Değerli kursiyerlerim, bu dersimizde metin fonksiyonları ile ilgili büyükharf, küçükharf, yazım düzeni ve birleştir formülünden bahsedeceğiz. Büyükharf, küçükharf formülü, yazım düzeni ve birleştir formülü kullanılan formüllerden yine. Örneğin bir hücre içerisindeki ifadeyi tamamını büyük harfe çevirebilme, küçük harfe çevirebilme veya e, kelimelerin ilk harflerini yazım düzenine göre belirleyip büyük harfe e, çevirme işlemi için veya farklı hücrelerde bulunan e, değerleri tek bir hücre altında toplayabilmek için kullanmış olduğumuz birleştir formülünü nasıl oluşturulduğunu anlatmaya çalışacağız. Bunun için geliyorum. Büyükharf formülü için eşittir diyorum. Büyükharf diyorum. Hücremin adresi ve onaylıyorum. Daha sonraki süreçte tutup aşağıya doğru çektiğinizde otomatik olarak hepsi ne yapacaktır? Büyük harfle yazılımı sağlayacaktır. Küçükharf ise eşittir. Küçükharf diyorum. Yine hücremin adresi ve onaylıyorum. Bir hücreyi bulduktan sonraki süreçte önceki derslerde de ifade ettiğim üzere kulp simgesini çift tıklayarak aşağıya doğru otomatik olarak bunlar ne yapılabilir? Çoğaltılabilir. Diğer bir formülümüz ise yazım düzeni formülü. Eşittir diyorum. Yazım düzeni, hücremin adresi ve onaylıyorum. Tutup aşağıya doğru çekiyorum. Ya şöyle de yapılabilir. Daha önceki derslerde de ifade ettiğimiz üzere bütün şuradaki hücreleri seçiyorum. Eşittir yazım düzeni formülüm, hücremin adresi, ardından C T R L Enter'a basıyorum ve otomatik olarak şu hücredeki değerleri buraya ne yapacaktır? Aktaracaktır. Birleştir formülü ise farklı hücrelerde bulunan değerleri tek hücre altına toplayabilmek için kullanılan bir formüldür. Eşittir diyorum. Birleştir. Örneğin şu hücre noktalı virgül diğer hücremi ne yapalım? Birleştirelim. Onaylıyorum. Görmüş olduğunuz üzere iki hücreyi ne yaptı? Burada birleştirdi. Noktalı virgül yerine V işaretle kullanılabilir. Klavyede Shift ile birlikte alt tuşuna bastığınızda bu e, sembolle de ne yapılabilir? Birleştirme işlemi yapılabilir. Şayet aralarında birleştirilen hücrelerde boşluk bırakılması isteniyorsa o zaman şöyle bir işlem yapıyoruz. Noktalı virgül, çift tırnak, bir boşluk, tekrar çift tırnak ve noktalı virgül diyerek ikisi arasında ne yapılabilir? Görmüş olduğunuz üzere boşluk bırakılabilir. Bu vasıtayla noktalı virgül, tekrar çift tırnak, bir boşluk, çift tırnak, noktalı virgül. Başka istediğiniz herhangi bir hücreyi de buraya ne yapabilirsiniz? Dahil edebilirsiniz.